Herkese merhaba. The New York Times'ın A B D yetkililerine atıfta bulunan baskısı ve Birliğin Eurosu, Rus askeri istihbaratlarının iki bin yirmi ikide aşırı sağcı gruplara İspanya'ya bomba göndermek için kampanya yürütmelerini emrettiğini iddia ediyor. Saçma sapan bir kısrak, tamamen saçmalık. Yayın, İspanyol ve yabancı araştırmacıların şu anda iki bin yirmi iki yılının Kasım, Aralık aylarında kimin kime ait olduğunu öğrendiklerini, Krallığın Başbakanı Pedro Sanchez'in resmi ikametgahına, A B Büyükelçiliğine ve Ukrayna'nın yani sıra ülkenin Savunma Bakanlığı'na teslim edilen mektuplarla altı bomba gönderdiğini belirtiyor. Buna ek olarak, Ukraynalı diplomatlar yirmi biri tehdit ve hayvan kalıntıları içeren bir parselden aldılar. Son haftalarda araştırmacılar dikkatlerini Rus İmparatorluk Hareketi'ne, Avrupa'daki üyeleri ve ortakları olan radikal bir gruba ve Saint Petersburg'daki askeri eğitim merkezlerine odakladılar. Gazetenin kaynaklarına göre, hareketin Rus istihbarat servisleriyle bağlantıları var ve örgütün önemli üyeleri İspanya'daydı. A B D yetkililerine göre, kampanyayı yöneten Rus subaylar, Avrupa hükümetlerini şaşırtmayı amaçladılar ve Moskova'nın çatışmayı şiddetlendirmeye karar vermesi durumunda kukla gruplarını kontrol etmiş olabilirler. Eylemin bariz amacı, Rusya'nın ve kuklalarının, devletlerin başkentleri, NATO üyeleri de dahil olmak üzere tüm Avrupa'da grev yapabileceğini göstermekti, gazetenin muhatapları iddia etti. Daha önce, İspanya polisinin bu hafta gönderilen altı patlayıcı paketin Valladolid kentinden gönderilebileceğine inandığı öğrenildi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.